Bu akşam serbest çizim çalışmam gerekiyor.
Benim de proje ödevimi tamamlamam lazım. Gerçi ben hocaya fikrimi söyledim, beğendi.
Ha, iyi bari.
Binnaz teyze?
Ah Serra, sorma başımıza geleni. Annen kayıp anam.
Ne demek annen kayıp?
Ya azıcık hava alsın diye dışarı çıktıydık. Dükkanda alışveriş yapıyorduk.
Bizim mahallede mi?
Ha, arkama bir döndüm yok. Aslında.
Ne aslında?
Ya mezarlığa gitmek istedi de ben de Serra istemiyor. Hafta sonu beraber gidersiniz dediydim. Gidip oraya mı baksam?
Yok. Yok, ben bakarım mezarlığa. Sen mahallede aramaya devam et. Ama bulursan hemen bana haber ver, tamam mı?
Tamam, tamam kuzum.
İyi misin?
Gel, gel otur şöyle biraz.
Ne oldu?
Hanımefendinin başı döndü galiba.
Tamam kardeşim sağ ol. Hanımefendi benimle beraber.
Siz kimsiniz?
Ben mi? Ben mezar ziyaretine geldim. Siz şöyle oturun biraz.
Yok oturmayacağım. Oğluma gideceğim ben.
Ben size eşlik edeyim o zaman.
Serra. Oğlumu görmeye geldim.
Anneciğim niye bana haber vermedin? Ben getirirdim seni.
Çok özledim Yiğit.
Biliyorum. Ben de.
Onsuzluğa dayanamıyorum. Kalbimi bir el sıkıyor. İçim daralıyor. Öpmeye kıyamadığım o elleriyle canına kıydığını düşünüyorum. <laughs> Sen de kıyacaksın.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır söyleme öyle şeyler söyleme. Benim senden başka kimsem yok ki. Kime sarılırım? Kimi öperim? Kimi koklarım?
Telaşlandırdım seni, özür dilerim. Hadi okuluna git. Ben eve dönerim.
Yok. Binnaz abla çok merak etti seni. Ben önce seni onun yanına bırakayım.
Kızım çocuk muyum ben, giderim ben.
Hayır. Hayır. Seni bırakırım. Sonra giderim ben. Kimdi o yanındaki adam?
Bilmem. Seni ziyarete gelmiş. Ben öyle kötü olunca bana yardım etti. Niye?
Hiç yüzünü göremedim, merak ettim.
Hı.